Merhaba, ben Ceren Cananoğlu, yirmi beş yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Marjinal hikayem, mezun olduktan sonra iş aradığım bir dönemdeydim. Ee, ve açıkçası ne yapmak istediğimden pek emin değildim. Bu sırada, e, Özlem Hanım'la, Osman Hanım'ın arkadaşı Özlem Hanım'la yollarımız kesişti. Ve bir baktım Marjinal'de staj yapıyorum. Staj dönemim, staja başlamadan önce açıkçası, e, birazcık yabancılık çekeceğimi, adapte olmamın birazcık zaman alacağını düşündüm. Fakat hiç beklediğim gibi olmadı. E, çok sıcak bir ortam, samimi ve yardımsever insanlar beni karşıladı. Bu da çok kısa sürede adapte olmamı sağladı. Hayvanları çok seviyorum. Burada çalışmaktan, onlarla birlikte bir ekip olmaktan çok mutluyum. Bir günüm çok keyifli geçiyor. E, markalarımın haber akışlarını, e, kontrol ederek işe başlıyorum. Daha sonrasında toplantılarıma giriyorum. Tamamlanması gereken raporlar ve rutin işlerle günü bitiriyorum. Açık iletişim. Sadece çalışma hayatında değil, e, bence hayatın her alanında olmazsa olmaz. Bir de tabii ki de yaptığın işin en iyisini yapmak. İletişim, iletişim kurmak, insanlarla iletişimde olmak, e, işin en keyifli yanı ve aslında yaptığımız işin özü zaten. E, tabii ki her iletişim sağlıklı olmayabiliyor maalesef. E, bu da yaptığım işin zor yanı olabilir. Binicilik serüvenim, e, ben küçüklüğümden beri hep at binmek, binici olmak istiyordum. E, zaten hayvanları çok seven bir insanım ve yirmi yaşındayken bir tanıdığım vasıtasıyla dünyanın en güzel sporu olan binicilikle tanıştım. Binicilik, bence binicilik, e, takım işi dedikleri olayın zirve noktası. Çünkü takım arkadaşın bir at, bir insan ve bir atın, e, bir takım olduğu bir spor ve bir hiç, ve hiçbir sporda olmayan bir özellik bu. Bu da, e, bazı becerileri geliştirmeni sağlıyor, empati gibi. E, sana emek vermeyi ve sabretmeyi çok güzel öğretiyor. Çok memnunum. E, zaten marjinale kolay od-, adapte olmamı, iş hayatına kolay adapte olmamı sağlayan, e, Marjinal'in sunduğu bu fırsat oldu. Çok samimi insanlar, çok yardımsever insanlar. E, bana her zaman işin doğrusunu, e, gösterdiler. Her zaman arkamda olduklarını hissettirdiler. E, bunun için de Marjinal'e ve mentörlerime çok teşekkür ediyorum. Bence ait olmak ve ait hissetmek çok önemli. Her yerde ve her zaman.
Ee, bu yaptığım iş olabilir, çalıştığın yer olabilir, bir arkadaşlık olabilir, bir ilişki olabilir. Bence ait hissetmiyorsan hemen bırak. Ee, sezgilerine güven e, ve mutlu olmanın e, yollarını ara, seni mutlu edecek şeyleri bulmanın yollarını ara. Zaten hayat seni e, mutlu olacağın, ait hissedeceğin yere götürecektir. Kendini gerçekleştirebileceğin yere illaki ulaşacaksın.